Ece Gürsel, duyuyorlar alkışlarınızı. Vallahi alkış durmazsa çıkmazlar söyleyeyim. İvana Sert, Gizem Özdelli, Özge Ulusoy, Güzeller Güzeli yine Demet Şener ve Didem Taslan bizlere eşlik edecek.
ESFA Fuarcılık tarafından düzenlenen ve Cemcem Fuarcılık'ın ana sponsorluğunda Gaziantep Kuyumcular Odası'nın ev sahipliğinde gerçekleştirilen Geleneksel Altın, Pırlanta, Elmas, Saat ve Takı Malzemeleri Fuarı bu yılda yoğun ilgi gördü. 3 gün boyunca süren fuar, Türkiye'nin dört bir yanından gelen sektör temsilcilerini Gaziantep'te buluşturdu. Dün akşam düzenlenen görkemli gala gecesi ise büyük beğeni topladı. Gaziantep Kuyumcular Odası Başkanı Tuncay Tabur, gala gecesinde yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Umarım güzel bir fuar geçiriyoruz. Bugün ikinci günümüz. Bana göre çok hareketli ve güzel bir fuar oluyor. Hepinizin destekleriyle oluyor tabii ki bu. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız.
Birbirinden ünlü mankenlerin podyuma çıktığı geceye iş ve sanat dünyasından birçok davetli katıldı. Gala gecesinde sektöre katkılarından dolayı Gaziantep Kuyumcular Odası Başkanı Tuncay Tabur'a plaket takdim edildi.